Dün akşam planımı yaparken şunu fark ettim. Benim yazım o kadar kötü değilmiş. Sadece kalemim güzel değilmiş. Bu dolma kalem. Bunu geçen de Ahmet abiyle buluştuk burada. Onunla o hediye etti. Çok sağ olsun. Aynı zamanda işte birlikte In-N-Out'a gittik. İşte orada burger ısmarladı falan. Ben de hani şöyle bir kitap da hediye etti. Hatta göstereyim şöyle. Ahmet abinin kendi yazdığı bir kitap. Bayağı bir kitabı varmış. Ben de işte onunla ilgili şeye bakarken gördüm. Kitapta ilk dikkatimi çeken burada şey yazdı. Şu kısmı direkt imzası sanıyordum. Halbuki o kadar güzel yazıyor ki.
Rağmen benim 6000 takipçim var. Senin durumun daha iyi.
6000. Ama sen içeriğin daha güzel abi. Baktım sen.
Ben çok şey yapmıyorum, zorlamıyorum ama sen bu işe devam et. Çünkü sen rol modelsin.
Edeceğim abi.
Yani hayır şu anlamda erkek ya da kız nasıl gelinir, nasıl yüksek lisans edilir.
Estağfurullah. Hmm.
Mesela şimdi neredeyiz? Burayı da anlatırsın.
Anlatacağım bunları da.
Amerika'da eğitim nasıl olur? Nasıl gelinir?
Evet.
Nasıl yaşanır? Hatta nasıl yemek yenir? Gurmelik yapılır.
Evet.
Öyle iyi. Sana bazı şeyler söylerim. Şimdi bu kitabı sana imzalıyorum. Tuhafiyedeki Hafiye.
Tamam.
Derslerini sakın şey yapmasın. Engelleme ama ilk 40 sayfasında nefret edeceksin şeyden.
Gerçekten.
Kahramandan nefret edeceksin. Küfür edeceksin ama 40 sayfadan sonra bırakamazsın yani.
Tamam. Çok teşekkür ederim abi.
Şimdi yazayım. Bir de imza atalım.
Ben bunu imza sanmıştım abi. İlk önce imza.
<laughs>
Guest number 54, please. 54, guest 54, 5, 4, 54.
Evet dostlar, içinde bayağı güzel gözüküyor. Ne olur sen biliyorsan sen söylemek biliyorum.
Bilmiyorum. Animal Style işte.
Sadece yiyoruz değil mi? Zaten kendisi de mimar. Yani o yüzden ve kendi YouTube kanalı da vardı onun da. Benim kitap okuma cahilliğim bu kadar olduğu için. Ama ben bayağı artık böyle kitap okuyorum. Hep böyle şey oluyor. Bir dönem okumaya başlıyorum, sonra bir dönem bırakıyorum falan. Genelde dersler şey olunca bırakıyorum ama şu an tekrar okumaya başladım. Şu an güzel gidiyor. Size de aynı zamanda şundan bahsetmek istiyorum. Bilmiyorum, yanlış bir algı mı oluşturdum ama ya ben sürekli çalışmıyorum. Yani böyle sürekli bir şey uğruna gitmiyorum. Özellikle hedeflerim olduğu zaman çok böyle bayağı odaklanmış günde hani 8-10 saat çalışabiliyorum ama mesela onun dışında daha rolantide gidiyor benim için. Özellikle mesela hep anlatıyorum ya, mesela mülakat için çok çalıştım ama ondan sonra böyle daha rolantide geçti. Özellikle ondan sonraki bir hafta böyle toplam çalıştığım saat sayısı böyle 20 falandır yani o hafta boyunca. Gerçekten bir şeyler üretmeyince veya bir şeylere çalışmayınca çok sorguluyorum kendimi, çok rahatsız hissediyorum kendimi. Bazen böyle bir diziye falan dalıyorum ve sonra hemen hemen ertesi günden itibaren şeye başlıyorum yani hemen düzenli yapmaya, işte böyle notlar falan tutmaya devam ediyorum.
Çok çok faydasını görüyorum bunun. Özellikle bir gece öncesinden ne yapacağımı planladığım zaman gerçekten onu yapıyorum. Yani sadece aklımda düşündüğüm zaman onu asla yapmadığımı fark ettim. Yazıya dökmem gerekiyor. Sabah işte 5'te uyanacağım diye kafayı koyup yattığım zaman 5'te uyanmıyorsun yani. Bu yazdığım zaman uyanıyorum. Çok çok tuhaf bir psikoloji bence. İlla ki bunun da bir nedeni vardır. Neyse. Ben şimdi yine spora geçeceğim.
Maybe I don't wanna know the way home. Taking on a journey, I got places to go. Wanna chase a miracle. It's possible, you just gotta open the door. Darling.
Evet, dönem bitiyor artık. Yavaş yavaş artık kimse kalmıyor okulda. Herkes yavaş yavaş gidiyor. Son finaller falan var. Bizim de bu hafta projenin teslimi var. 3 dersin de ayrı ayrı kendi projesi oluyor. Biz ikisini birleştirdik bu projelerin ve yani ortak proje yaptık. 2 hafta sonra her şey bitmiş oluyor burada. Sonra zaten yılbaşı falan geliyor. Hatırlıyorum da şurada tam bundan 4-5 ay önce attı. 5 ay mı oluyor dur düşüneyim. Tam bundan 4,5 ay önce falan ilk geldiğim gün bir de şurada uyumuştum. Hatta videosu da var. Çünkü jet lag olmuştum ve aşırı uykum geliyordu. Saat 5'te falan böyle direkt uyuyordum yani. O zamanlar böyle aklıma geliyor da güzeldi. Şimdi hepsini atlatmışsın. Bir şekilde hepsi geçmiş yani. Böyle. Bu zamanlarda geçecek.
Cold out there. Don't fear the road, just come along with me.
Dönem bittiği için dönem değerlendirmesi yapacağım. İşte okullar burada nasıl, zorluğu nasıl vesaire bunları da konuşmak istiyorum. Gelinir mi, değer mi, kalitesi nasıl? Bunları konuşacağım. Bir video yapmak istiyorum, yapacağım yani. O yüzden o videoyu yakında yaparım. Böyle. Evet, şimdi eve geldim. Şimdi dediğim gibi proje sunumu olacak. Cumartesi akşamına kadar bu projeyi bitirmemiz gerekiyor. Biz yine bir şeyler yaptık, ilerledik ama tam asıl ilerleme yapmadık. Şimdi Anthony ile beraber şey yapacağız. Normalde 3 kişiyiz biz. Ama diğer arkadaşın işte haftaya Amazon mülakatı varmış. O yüzden o bakamayacağım dedi. Anthony ile beraber ikimiz yapacağız. How's everything?
I'm waiting for the tsunami to hit. Because it's really close to California, and the earthquake was pretty big.
Oh, it is 7.0. It's actually really close.
But <clears throat> it's not gonna do anything to San Jose.
It still doesn't print out anything.
Yeah.
Yeah, I guess it might be related with maybe the container issue. Like it might print actually in containers, but not here. So can you see the output in the containers maybe? For example, when you go to Docker, Yeah, these are logs. Okay. Did Nisarg, like, where was he able to actually log in and then just? Oh no, he didn't even try admin service, right?
No, admin service was me.
Oh yeah, you're right.
I was trying to, like today, I was connecting it to users and posts. So right now I'm just testing the connection between them, but.
Okay.
Out there. Don't fear the road, just come along with me. You're not alone out there. Let's write a song, make up the melody. If you're looking for me, baby, you know you can find me following the sun. Somewhere running up my heartbeat, I don't look behind me, following the sun. Following the sun.
Evet, şimdi spordan çıktım, tam gidiyordum ki ne oldu? Gördüğünüz üzere scooter tekeri patladı. Patlamakla kalmadı. Şunlar da, şu jantı da, jant mı denir buna bilmiyorum da, böyle kapak yani. Bu da paramparça oldu falan böyle bir anda. Hiçbir şeye basmadım, hiçbir şey yok. Yani tamamen kendi kendine patladı. Bunu da kendim yapmaya çalışacağım ama şimdi bunu yapmak için bunun jantını almam lazım. Jantı baktım bulamadım Amazon'da. Sonra onu yapacağım. Yeni bir şambiyel alacağım. Sonra şişireceğim falan. Yani çok uzun. Şimdi bu ileride bisiklet tamircisi var. Bir ona soracağım. Belki yapar. Yani belki onda jant falan vardır. Olmadı jant satın alırım. Kendim yaparım yine.
Following the sun. Following the sun.
Evet, burada Bicycle Express'e geldik. İnşallah scooter'da vardır. Do you guys fix scooters as well? No scooters?
What's going on?
Like my tire went, it just went flat just an hour ago. Okay, but do you think I'm gonna need another one of these for the others?
The tire?
No, I'm so this one. I don't know what it's called, but because this one also like crashed.
Looks okay. Does it still work?
I mean, like, I don't actually know if it's going to work. It has something like dirt.
If we do it, it's about 25, okay? Labor.
Okay.
And then the tube is 10.
Maybe I don't wanna know the way home. Taking on a journey, I got places to go. Wanna chase a miracle? It's possible, you just gotta open the door.
Darling, it's cold out there. Don't fear the road, just come along with me. You're not alone out there. Let's write a song, make up the melody. If you're looking for me, baby, you know you can find me following the sun. Somewhere running up my heartbeat, I don't look behind me, following the sun.
Evet, şu anda bu YouTube'da yazdığım bu mentörlük şey için 67 tane başvuru olmuş şu ana kadar. Benim de şimdi projelerim falan yeni bittiği için bunlara şimdi bakıyorum. O kadar çok başvuru var ki nasıl seçeceğim bilemedim. Haşim'den yardım istedim, sağ olsun hiç kırmadı. O da mentörlük yaparım dedi. Şimdi o yüzden 2 değil, Haşim kaç tane yaparsa 3 ya da 4 tane kişiye mentörlük vermiş olacağız bakıma. Hani bizim bildiklerimizi elimizden geldiğince o kişiye de aktarmak istiyoruz. Bu konuda Haşim de böyle hiçbir şey beklemeden aynı şekilde o da böyle insanlara vermeyi çok seviyor. Şimdi de tek tek üzerinden geçiyoruz böyle. Şöyle işte bazılarını kırmızı işaretliyoruz, bazılarını yeşil. En son ortada buluşup tekrar bir karar vereceğiz. Görebileceğiniz üzere.